Merhaba arkadaşlar. An itibariyle yirmi dört Mart için günlük vaka sayımız açıklandı arkadaşlar. Dünle karşılaştırdığımız zaman üç bin küsür artış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Vaka sayımız otuz bine dayandı. Hasta sayımız bin yüz kırk iki. Vefat sayımız da artmakta arkadaşlar. Bugünkü vefat sayımız yüz kırk altı. Normalleşme sürecinde gün geçtikçe sayıların azalması gerekirken bilakis vaka sayılarımız artmaktadır arkadaşlar. Bu süreç içerisinde lütfen tedbiri elinizden bırakmayın. İhtiyacınız olmadıkça lütfen dışarıya çıkmayın. Güncel duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere gerekli bilgilendirmeleri yapacağım. Bu nedenle bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.